Bu konuyla alakalı şu an için karşı taraftan ses çıkana kadar attığım son story de bu olsun. Eğer bu konulara girmek istemiyorsanız, birazcık bile kendinizi düşünüyorsanız, senin, senin lafın geçersiz. Sen adam değilsin. Senin lafın geçersiz. Sen bugün söyler yarın aynı şeyi yaparsın. Senin lafını dinlemiyorum. Senin büyüklerinden biri benim babamı arayacak, benim büyüğümü arayacak ve sana kefil olacak. Bir daha beni rahatsız etmeyeceğine, bir daha dükkanlarımın önüne gelip beni çağırmayacağına, bir daha millete beni aratmayacağına. Bu arada bir şey yapabildiğinden de değil arkadaşlar, bir şey yapmıyor. Maksimumu bu zaten. Vıt kaç, yok ol ortadan. İki saat sonra çiçek gönder. Bu yani korkulacak bir şey zaten yok. Olabilir, Allah'ın hikmeti, artık yapacak bir şey yok. Bu konunun uzamamasını istiyorsanız derhal büyüklerinden biri benim babamı arayacak. Sana kefil olacak ve bir daha asla senin sesini duymayacağım. Bu kadar basit. Uzatıyorsan da uzat. Ne olacaksa olsun. Yani. Annen bana dava açacakmış. Olabilir. Böyle şeyler olabiliyor. Ben de açarım. Ya da ağzımdan bir şeyler kaçırırım. Kaçırırım. Niye kaçırmayayım ki? Zaten de ben, beni şikayet edeceksiniz. Daha en fazla ne olabilir ki benim başıma? Anlatırım yani. İşim gücüm de yok, anladın mı? Bütün gün oturuyorum dükkanın önünde, seni bekliyorum. Hani asıyorsun, kesiyorsun, ediyorsun ya. Yayını kapatırken dedin ki uzak duracak benden. beş yüz tane şey sıraladıktan sonra. Sen uzak duracaksın ki ben susacağım. Sen her konuştuğunda ben biraz daha konuşacağım. Ya hodri meydan. Bu kadar basit. Hodri meydan. Artık ne oluyorsa olsun. Ne oluyorsa olsun. Gerekirse milyon tane daha story atarım. Seni rezil etmem gerekirse. Elimde o kadar çok şey var ki story'e başlarken acaba hangisini anlatsam diye konuşuyorum çünkü. Yani başlıyorum çünkü. Benimle baş edemezsin. Yapma. Sen susacaksın. Geçmişe girersek şiddetin, aldatmaların, hakaretlerin, dükkanın ortasındaki rezilliklerin, dışarıdaki rezilliklerin, millete ruhsatsız silah çekmelerin, trafik kavgasında, bunların hepsinden ben bir başlarım lele gittiği yere kadar. Ay bak bunu da söyledim. Söylemeyecektim işte. Söyledim. Yanlışlıkla söyledim. İşte artık ağzımı tutamıyorum. Ben değil sen susacaksın. Anladın mı? Kötüysen uzak duracaksın. Geçmişine girmiyorum. İsteğim belli. Beni bir daha aramayacaksın. Aramayacaksınız. Dava açacağım demişsin. Aç. Benim elimde armut toplamıyor. Kurtköy şubemi başkalarına satmadın mı? Hı? Kurtköy şube şu anda resmiyette kimin adına? Hani bu bir dolandırıcılık ya, o yüzden söylüyorum. Çünkü ben sözleşmeyi, isim hakkı sözleşmesini sana verdim bir kuruş almadan. Kocamsın sonuçta, hani iki ayrı yerden evimize ekmek girsin diye. Sana bir kuruş almadan ben şube verdim. Sen de gittin onu başkalarına sattın. Bu suç değil mi? Hı?
Duyamadım. Hadi ben kötüyüm, okey. Arkadaşlarımın seninle bir kötülüğü yok, anladın mı? Benim arkadaşlarım. Onlara niye hakaret ediyorsun? Çünkü sen kadın ırkından nefret ediyorsun. Neden? Nedenini ikimiz de çok iyi biliyoruz. Geçmiş travmalardan kaynaklı malum. Psikologlara gittik defalarca kez, psikologlara ağladık, yalvardım sana, yalvardım, dedim ki tedavi ol, bu, te- bu travmalar normal değil. Travmalarına da gireriz bir gün. O daha çok zamanımız var. Yayın açıyorsun, basın açıklamaları. Aa, bir daha bana karışmayın, bir daha benim ağzıma ağzınıza almayın. Alırım. Gelmeyeceksin. Aramayacaksın, sormayacaksın. Sen bir yayın açacaksın, ben on story atacağım. Sen bir yayın açacaksın, ben on story atacağım. Gittiği yere kadar götüreceğim. Bundan sonra beni ezemeyeceksin. Aç hadi hodri meydan. Şimdi git tekrar yayın aç. Tekrar konuşayım. Her seferinde daha fazlasını anlatacağım. Her seferinde daha fazlasını anlatacağım. Bundan anlıyorsun demek ki yapacak bir şey yok. Yayın açmış, o bunu yaptı, bu bunu yaptı. Kötüyüm, uzak dur. Kötüysem uzak dur, yapışma canıma. Mehtap'a kişniyor diyorsun. Hakaret. Benim arkadaşlarıma şu mesleği yapıyor, bu mesleği yapıyor, bilmem ne yapıyor, böyle yapıyor, şöyle yapıyor diyorsun. Hakaret. Ee, hala kadına karşı olan bakışın buradan belli ediyorsun. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Yorumlarını kapatıyorsun, yayın açıyorsun, iki tane kişi de sana hediye atıyor. Zannediyorsun ki tamam haklıyım, başardım. İki tane erkek sana alkış atıyor, başardım zannediyorsun. Hala da kadına olan tavrın net bir şekilde sabit. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Sen kendini rezil ediyorsun. Oğlum borçluların arıyor. Sen haraç istiyorsun. Sen diyorsun ki Kurtköy şubeyi bana ver, isim hakkını bana ver. Kurtköy şubenin isim hakkını sana veriyorum. Gidiyorsun başkalarına milyonlara satıyorsun. Hepsinin kanıtı elimde. Benden rica minnetle bedava aldığın şubeyi gidip başkalarına para karşılığı sattığına dair kanıtlarım var. Evrakta sahtecilik oluyor bildiğim kadarıyla. Doğru da bilmiyor olabilirim, bilmiyorum. Bir avukat desteği almam gerekiyor. Yani iş yargıya taşınırsa zaten ben kendi kendine açtığın yayınla o kadar güzel rezil ettin ki. Hala benim arkadaşlarımı sırf benimle arkadaş ettikleri için bilmem ne kort, bilmem ne mesleği yapan kadınlar, bilmem ne diye yayında açık açık hakaret ettin. Diyor ki Ece Hanım bir tane hakaret davası açarsak benle annem o biter. Peki ben size ne yaparım? Ben senin nelerine şahitlik ederim? Hı? Gözümün önünde yaşandı. Hepsine şahitlik ederim. Çete suçu, adam dolandırma. Her gün çok erkeksin ya. Telefonumu her gün kimler arıyor? Senin borçluların arıyor. Abla ben bilmem ne şubenin elektrik işlerini yapmıştım da. Mehmet abinin bana bu kadar borcu var da. Telefonum susmuyor arkadaşlar. Herkesin parasını yemiş. Beni biraz daha çıldırtırsan hepsini yanıma çağırırım. Hepsini yanımda konuşturur, seni kepaze ederim. Anladın mı? Bana gider yapıyor. Seni rezil ederim. Ya et ya, ya et ya. Allah aşkına bir et ya.
Üç gün sonra yok olacaksın. Bence bu kadar rezil olma. Benimle var oldun kendin de söylediğin üzere. Bir de dün açıklama paylaşmış, ben muhafazakar bir ailenin oğluyum. Ya paranın altına ya dinin altına saklanıyorsun. Oğlum sen bu kadar dinine düşkünsün. Alkolle ne işin var? Zinayla ne işin var? Ya da ne bileyim efendime söyleyeyim şiddetle ne işin var? Zinayla ne işin var yani? Hani diyorsun ya imam nikahlı karımsın o yüzden peşine düştüm. Elin kadınlarıyla ne işin var? Ama eylemle söylem bir olacak aşko. Böyle olmaz. Bu şekilde biz anlaşamayız. Karşımda mantıklı bir insan olacak ki ben o mantıklı insana tak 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 her şeyi söyleyeceğim, rahat edeceğim. Açmış şeyi, yorumları da kapatmış şeyi. Aç o yorumları, aç da sana bir sorsunlar niye bu kızın canına yapıştın, bu kadar kötüydü diye. Niye bu kız boşanmak için kendini aylarca paramparça etti diye bir sorsunlar sana. <laughs> Şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Milattan öncesini konuşup yorumları kapatıyorsun ya. O yorumları açtığında sana gelecek tek bir şey var. Yazılacak tek bir şey var. Sana diyecekler ki madem bu kadın bu kadar kötüydü. Madem ki bu kadın bu kadar kötüydü, ne diye yapışmışsın bunun peşine? Böyle diyecekler. Tatile gidiyorum dibimdesin. Arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum dibimdesin. Boşandık. Benimle alakalı bir hani sorumluluğum bir şeyin de yok ki diyeceğim. Gittiğim yerlere geliyor. Sapık gibi beni oradan çıkarıyor. Rezil ediyor. Telefonunu engelliyorum. Yan taraftaki dükkanları arıyor. Diyor ki eşime ulaşamıyorum da telefonu verir misiniz? Dükkanlar geliyor, utancımdan, esnaftan utandığım için telefonu alıp konuşmak engelini kaldırmak zorunda kalıyorum. Senin nasıl bir ruh hastası olduğunu çok iyi biliyorum ve kanıtlarım da var. Madem ki ben bu kadar kötüyüm. yedi ay önce bunu yaptı, dokuz ay önce bunu yaptı diyorsun ya, bu kadar kötüyüm. Niye benim canıma yapışmışsın? Oğlum kurtuldun, git köyünden bir tavuk bul, evlen, benim peşimi bırak o zaman. Ölüyor ha, ölüyor. Göz sürekli böyle böyle yayın kaydına bakıyor. Yayında kaç kişi vara bakıyor. Üç gün sonra yok olacaksın. Bu kadar rezil. Yayın açmış bana, yok şu kadar zaman önce bu, bu kadar zaman önce bu. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Anlattıklarımın yüzde doksan sekizi yalan. Bu konuda hemfikiriz ama ben bunların açıklamasını da tek tek yapmayacağım. Karşındaki insan buna değer bir insan değil. Benim, ben davamda haklıyım, anladınız mı? Bana gelip vuramazsın defalarca kez. Vuramazsın. Boşandıysan hayatıma müdahale edemezsin. Bir yere gittiğim zaman senden izin almayacağım. Çünkü sen benim gözümde bir böcekten farksızsın. Ben gidip böceğe soruyorum ama buradan karınca geçiyor diyor muyum? Ya ben bugün bunlarla dışarı çıkacağım da müsaaden var mı diyor muyum? Yok. Sana da demiyorum. Bugünü konuşacaksın. Geçmişi mi konuşuyorsun? Hepsine yapacak açıklamam var. Ama benim buradaki hiç kimseye hesap verme zorunluluğum yok. Anladın mı? Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Davamda haklıyım. Sen böyle anca konuyu dikkat çekmek için, dağıtmak için, dikkat dağıtmak için yedi ay önce bu olmuştu, bugün bunu almıştım, bugün şunu almıştım. Yapmasaydın.
Rezil. O yayını da eline alıyorsan delikanlı olacaksın. Birazcık korkaklığını bir kenara bırakacaksın, erkeksin de. Ben mi söyleyeyim, ben mi senden daha erkeğim? Bir tane yorum kapatmadım bu zamana kadar. Ne linçler yedim, ne küfürler yedim, ne olaylara girdim. Bir tane yorum kapatmadım. Korkudan yorumlarını açamıyorsun sen. Her yerdeki yorumlarını kapatmışsın. TikTok'tan yorum geliyor, anlık siliyorsun korkudan. Relax ol ya. Milattan öncesine döneceksek. Oho, neydi o kızın adı ya? Birinin kızıydı o, öyle bir şeyler vardı. Hatta ödünüz patlıyordu onun babası duyacak diye. Neydi o ya? Dur aklıma gelsin, birazdan söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. Hepsini söyleyeceğim lan. O oğlunuza sahip çıkacaksınız. Çıkmıyor musunuz? Vazgeçtim. Canımdan da vazgeçtim, kendimden de vazgeçtim, her şeyden de vazgeçtim. Rezil kepaze ederim. Uzak durun benden. Durmayın ya da ya durmayın. Durmayın artık, gerek yok, durmayın. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşımız şu an canlı yayında suç işliyor. Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen benim hakkımda konuşuyor. Ve ne konuşuyor biliyor musunuz? Milattan öncesini konuşuyor. O zaman milattan öncesi ise senin ve ailenin nasıl benim nikah altınlarıma çökmeye çalıştığınızı konuşalım. Nasıl senin ailenin getirdiği zarflardan, nikahımda getirdiği zarflardan on liralar yirmi liralar çıktığını konuşalım. Hadi bir rezil olalım. Madem milattan önceye gidiyoruz, oho yani. Oho yani. Yok neymiş, klipmiş, oymuşmuş. Oğlum ben kötüydüm, niye benimle evlendin? Niye beni bırakmıyorsun? Niye yakamı bırakmıyorsun? Niye gittiğim her yere geliyorsun? Kurtuldun bak ne güzel. Ben bu kadar kötüymüşüm. Ben onu yapıyormuşum. Kurtuldun benden. Hayırdır hala yok işte kapıma gelmeler, uzaklaştırma kararlarını ihlal etmeler. Hayırdır? Madem ki kötüydüm, ne işin var benimle? Sizin köyden bir tavuk alaydın ya. Size uygun bir tavuk alaydın ya. Niye almadın? İşine gelmedi. Yayın açacakmış. Ha işte o işlerin de uzmanı benim, biliyor musun? Oho, senin kafandaki saç teli sayısı kadar ben yıllarca kaos yaptım. Beni oradan ezebileceğini mi zannediyorsun? Hodri meydan. Nelerini dökerim senin. Yapma. Son ikazımdır, son uyarımdır. Benden uzak durup o çeneni kapatacaksın. Gideceksin hayatımdan. Bu kadar basit ve benden kurtulacaksın. Bir anda bakacaksın ki ben yokum. Oğlunu mu özledin? Bakıcısını arayacaksın. Beni arama gecenin bir saatlerinde. İstemiyorum. Yok erkekle görüşmüş onu ya. Sana ne? Bekçi misin? Bitti bitti. Evlilik bitti, yok. İstediğimi yaparım. Şayet çocuğunla ilgili bir problemin mi var? Çocuğun evine erkek alıyor. Dava yolu orada, hukuksal yol orada. Benim bir eksiğim varsa çocuğu benden alırsın. Ki eksiğim olmasına da gerek yok. Alabiliyorsan al, zaten bakamıyorsunuz. İlla konuşturacak mısın beni? Neyse ya. Ben bu saatten sonra çakala çukala haraç vereceğime dükkanların hepsini silerim. Kepengini kapatırım. Şehri de değiştiririm, giderim. Anladın mı?
Bana artık zarar veremeyeceksin. Bana artık psikolojik baskı yapamayacaksın. Çünkü senden tiksiniyorum. Zaafım vardı, salaktım, çocuktu, oydu, buydu, duyulmasın, rezil olmayalım. Olduk, rezil de olduk, kepaze de olduk, her şey oldu. Bu saatten sonra beni kim susturacak? Adam mı yollayacaksın, ne yapacaksın? Yap. Her ne yaparsan yap, korkmuyorum. Para istemiyorum, tazminat istemiyorum, nafaka istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Yemin ederim istemiyorum. Senden beni aramamanı istiyorum. Benim karşıma çıkmamanı istiyorum. Ve bunu yasal yollardan istiyorum. Uzaklaştırma kararı alarak istiyorum. Sadece bana kafa tutmuyorsun oğlum, sen devlete kafa tutuyorsun. Yapma. Deveden büyük fil var, yapma. Uzak duracaksın benden. Bir daha benim hakkımda. Ne yapacaksınız bu saatten sonra? Başkalarına yaptığınız gibi adam mı yollayacaksınız? Kim vurduya mı gideceğim? Sokağın ortasında dayak mı yiyeceğim? Dükkanıma kötü müşteri yollayıp ortalığı mı dağıttıracaksınız? Yapın oğlum, yapmazsanız da adam değilsiniz. Bu dükkanların hepsini kapatırım, giderim Diyarbakır'da babamın evinde otururum. Yine de bu saatten sonra size boyun eğmem. Tehditlerinizi de alacaksınız. Her şeyinizi de alacaksınız. Defolup gideceksiniz hayatımdan. İstemiyorum. Sevmiyorum. Tiksindiğim bir adamsın. Anladın mı? Tiksiniyorum. Yüzüne bakarken midem bulanıyor. Anladın değil mi? Sen çok iyi biliyorsun zaten bunları. Sen o sokağa çıktığında aa Mehmet abi fotoğraf çekilebilir miyiz'i kaybetmemek için beni bu yüzden kaybetmemek istiyorsun. Yoksa seven adam bunları yapmaz. Sen benimle birlikte gelen gücü seviyorsun. Bütün dükkanlar benim adıma. Bütün borçlarımı ödedim. Her yerde konuşuyor. Ece Ronay Beauty'lerin yüzde elli ortağım. Hangi ortaklık oğlum? Hangi ortaklık? Ece Ronay isim haklarına ortağım. Hangi ortaklık? Şarkılarıma da ortakmış, haberiniz var mı? Hangi ortaklık? Bana bak, sana şunu da söyleyeyim. Oğlum ben skandallarımla ünlüyüm, anladın mı? Gir. Gir YouTube'a yaz, oraya yaz, buraya yaz. Ece Ronay skandal yaz, boy boy çıkıyor. Benim maksimum ulaşabileceğin seviyem bu. Peki ya sen? Peki ya sen? Peki ya seninle ilgili elimde olanlar? Peki ya senin aileni insan içine çıkaramayacağımdan haberiniz var değil mi? Var var, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Eğer ki siz o her neredeyseniz, bölge vermek istemiyorum, İnsan gibi yürüyebilin sokaklarda. Ben de donsuz gezeceğim burada. Hı, bu kadar söylüyorum. Benden uzak duracaksınız. Buradan da ailesine sesleniyorum. Hani ucu size dokunmasın diye diyorsunuz ya, ben ne yapayım ki, sanki hiç kendinizin çocuğu değilmişçesine. E ben ne yapayım ki beni dinlemiyor diyorsunuz ya, dinleteceksiniz. Dinletemiyor musunuz? Hepimiz yanacağız. Umurumda bile değilsiniz artık. Gitti. Gitti. Yok artık gitti. Anladınız mı? Hepimiz yanacağız ama en çok siz yanacaksınız. O oğlunuzu benden uzak tutmayı bileceksiniz. Evlendiriyor musunuz? Sahip mi çıkıyorsunuz? Ne yapacaksanız yapacaksınız. Anladınız mı? Kapat çeneni ya. Kimsin sen? Bir de açmış yayın basın açıklaması yapıyor. Kimsin sen? Sen bana vururken kaçan adamsın, kaçan. Çeşmenin ortasında dayak yemiş adamsın sen.
Adam tek başına bu arada. Hani desen ki adam sopalarla saldırıyor. Yok. Desen ki adam beş kişi saldırıyor. Yok oğlum, tek başınasın. Tek başına adama elin kalkmıyor. Burada bana şov yapıyorsun. Yeter ya. Gideceksin benim hayatımdan. Ya benim canım gidecek ya da senden kurtulacağım. Benim bir damarım var. O damarı açtın sen. Bitti. Seni artık görmeyeceğim, duymayacağım, sesini duymayacağım. Senden kurtulacağım. Çok mutlu olacağım. Anladın mı? Mutlu olacağım. İki senemi yedin. Mutlu olacağım. Küfürlü konuşmak istemiyorum. Git artık hayatımdan. Uzaklaştırma kararım var. Beni arayamazsın. Benim dükkanımın önüne gelemezsin. Gelemezsin. Yapamazsın. Gideceksin hayatımdan. O ağzını kapatacaksın benimle de alakalı. Yoksa her şey çok daha kötü olacak. Son uyarım bu. Doğal gazım yoktu. Aradım, dedim ki bir gece bakıcısıyla beraber bir oda aç da senin evinde kalsınlar. Almadı. E ben bakamam, ben hastayım demedi mi senin annen? on bir gün size bıraktım. Annen sana, sen ona, o ona. En son komşuda çıktı. Ama sorsam ben kötü anneyim. Ben bir gün bu çocuğu evin, evin kapısından çıkarmadım. Bırak komşuyu, onu bunu. Bir gün tanımadığım birine bırakmadım. Her zaman bir yere bırakırsam bile ki bırakmadım. Bakıcıları yanındaydı. Gece gidiyorum. İşim var. Çeşme'ye gitmem lazım. Bu şeye gittim ya, belediye işine. Belediye işine gidiyorum. Yalvardım telefonda. Mehmet git çocuğun yanında kal bizim evde. Ben yokum. Çeşme'deyim. Git çocuk yalnız hissetmesin. Ne olursa olsun anne ya da baba birini yanında görsün. Ne yaptıysam gönderemedim biliyor musunuz? Çocuğum da çocuğum. Yayın açmış, iki lafından biri çocuğu her gün işte e, şuraya götürüyorum, oyuncak alıyorum. Dün ayakkabı aldım, bunu aldım, şunu yaptım. Ya bırak, lanet gelsin ya, lanet gelsin. Sus artık, kapat çeneni. Bir kere Çeşme'ye gittim, ben ameliyatlıydım, çocuk kucağımda zorlanıyordum, ameliyatım vardı, işte dikişlerim vardı vesaire. Çeşme'de sekiz farklı kadınla fotoğrafın geldi bana. Ama sorsan imam nikahımız var, biz boşanamayız. Hadi lan. Bugün çok iyiyim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü hiç düşündüğüm gibi olmadı. on tane kadın geldi. Sabahtan bu saate kadar kahve içtik, sohbet ettik, destek oldular, yanındayız dediler. Ben iyiyim ya artık. İyiyim ben artık. Bu saatten sonra bir Allah'ın kulu benim dükkanımın önüne gelip bana zarar vermeye geçin, dükkanımın önünden geçemez. Geçemez. Artık bitti o devir. Bir daha kimse benden para koparamaz. Bitti o devir. Bu saatten sonra vır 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 vır. Anladınız mı? Böyle bundan anlıyorlar demek ki. Yayın açıyorsun. Sen kimsin oğlum sen? Yayın açıyor, açıklama yapıyorum. E işte o hiç annelik yapmadı. Annelik yapmıyorsam kim bakıyor bu çocuğa? Bir gece senin annen bakmadı benim çocuğuma. Bir gece taşınırken doğalgazım yoktu. Ben bekar bir kadınım. Benim namusum kimseyi ilgilendirmez. Dün görüştüğüm kişiler kardeşlerim.
Yanımda kız arkadaşlarım var. Kalabalık bir arkadaş grubu olarak görüştük ve çok iyi tanıdığınız bir kardeşimdi yanımdaki. Mekana gelip hiç alakasız bir şekilde, ne alaka çünkü senin uzaklaştırma kararın var. Buna rağmen bulunduğum mekana gelip yanımızdaki kardeşlerimizi dışarı çağıran bir adamsın sen. Daha sonra o kardeşlerimiz beni eve kadar takip ettiler. Senin bana zarar vermenden korktukları için. Özgür senin bana zarar vermenden korktuğu için kapıya çıktı, kıyamet kopardı. Buna rağmen yok evlerine geliyorlardı da o oluyordu da bu. Geç oğlum bu ayakları, girip çıkmadığın delik kalmadı. Arkadaşlarımla görüştün. Hatta size şunu da anlatayım, artık niye anlatmıyormuşum ki. Geçenlerde bir kız geldi bu dükkana cilt bakımına. Aa dedi, biliyor musun senin araban iki gün bendeydi. Ben çocuğumu onlara bırakıp Diyarbakır'a gittiğim zaman ya da Bodrum'a gittiğim zaman tam emin değilim. Benim arabamı bakıma götürmek için alıp başka kıza verip iki üç gün takıl ya Ece gelince alırım diyen bir insansın. Hiçbir şeyimi bilmemene rağmen on bir buçukta beni arıyor, çocuğu indirsene göreceğim. Çocuk uyuyor. İndirsene, ben babası değil miyim, göremez miyim? Lanet olsun diyorum, sussun, gönderiyorum. İki dakika arabanın içine koyuyor, videolarını çekiyor, iyi baba modeli. Sonra hiç. Hiç yani. E gel oğlum biraz çocuğunla vakit geçir, çocuğunu A V M'ye götür, çocuğunu oyuncaklara götür, onu yap bunu yap. Ben kötüysem iyilik yap. E ona da yok. Anneliğime saymış dünyayı açıp. Neymiş efendim, bir de neye saymış? Ha, evime erkek alıyormuşum. Bu zamana kadar bir tane erkek benim evime girmedi. Girerse de hesabını ne sana veririm ne de sizlere veririm. Ben güvenip de o erkeği evime alıyorsam demek ki benim için bir sorun teşkil etmiyordur. Çocuğumla yan yana kalabilir. Bunu da söylerim. Ama yani yok efendim evine erkek alıyordu. Sana ne lan? Üç ay oldu boşanalı, üç ay. Girip çıkmadığın delik kalmadı. Gezmediğin arkadaşım kalmadı. Bir kere sana hesabını sordum mu? Bana şayet benim oğlumun olduğu eve bir erkeğin girdiğini düşünüyorsan kanıtlayacaksın. İsim vereceksin, boş konuşmayacaksın. Girebilir, anladın mı? Bir gün belki girer. Kanıtlayacaksın. Kanıtlayamıyorsan susacaksın. Zaten kanıtlasan da susacaksın. Ben oğluma bakamıyorsam aldın oğlum oğlunu. on bir gün. on bir günde bütün sülale birbirinize attınız çocuğumu. En son komşunun evinde çıktı çocuğum. Yalansa yalan desinler. Yalansa yalan desinler, hepsini patlatayım. En son komşuya bırakıp gitmişler çocuğu. Hani oğlum bakamıyordum ben. Benim çocuğum güllük gülistanlık yaşıyor. Vallahi yediği mamasından tut, giydiği kıyafetten tut, iki tane bakıcısından tut, prens gibi yaşıyor benim oğlum. Benim verebildiğim imkan bu. Daha iyisini verebilseydim bu çocuk sende kalırdı. Günlük gelip böyle her akşam gelip iki dakika kapının önünde çocuğu uykusundan on birde on bir buçukta uyandırıp. Az önce bir yayın kaydı gördüm. Onunla alakalı da bir iki cümle söyleyeceğim.
Ee, dün bir arkadaş yayın açmış ve şey demiş işte Ece'yi evine erkekler alıyordu gibi bir şey. Ben bunun açıklamasını çok güzel yapabilirim. Yanımdaki erkeğin kim olduğunu, beni kimden korumak için beni evime kadar takip edip arabasıyla ben evime girdikten sonra önünden geçtiğini, o kişinin kim olduğu, hangi sıfatla yanımda olduğu, hepsine çok güzel açıklamalarım var. Ama açıklama yapmaya değer bir şey göremediğim için açıklama yapmayacağım. Benim boşanma davam sonuçlanalı üç ay oldu. Anlaşmalı boşanmam bitti. Ben bugün Ahmet'le sevgili olurum, diğeriyle görüşürüm, diğeriyle flört olurum. Bunun hesabını ben ne size veririm ne de o yayın açıp da bunun için saldırdım diyen kişiye veririm. Anladınız mı? Namus benim namusumdur. Birine hesap vermem gerekiyorsa o hesabı ben çok güzel veririm. Ama vermem. Arkadaşlar bazı yerlerde şöyle paylaşımlar gördüm. İşte dün geceki paylaşımlarından sonra bugün nasıl bu kadar hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun falan tarzı şeyler yazmışlar. Hatta ürünlerinin reklamını yapıyor diyenleri gördüm. Bu benim rutinim arkadaşlar. Sabah uyanırım, ürünlerimi paylaşırım, iş yerime gelirim. Bir şey değişmedi benim hayatımda. Anladınız mı? Hiçbir şey değişmedi. İş yerimdeyim. Belki birazdan Gebze'ye gideceğim. Belki birazdan diğer şubeye gideceğim. Gideceğim yani. Böyle ne yapayım, evde mi oturmamı istiyorsunuz? Kendimi mi kapatmalıyım? Korkup eve mi tıkılmalıyım? Ne yapmalıyım? Hayat devam ediyor. Nereye kadar kendimi hani e, kapatabilirim? Gerçekten merak ediyorum neden böyle düşündüğünüzü ama rutinime döndüm. Olması gerekeni yapıyorum. Siz nasıl düşünmek istiyorsanız düşünebilirsiniz. Ben olması gerekti, gerekeni yaptığımı düşünüyorum.